Kızılcık Şerbeti'nde Fatih ve Doğa arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Fatih ile Doğa'nın barışma ihtimali var mı? Soruları sizlerden de çokça geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Doğa'nın Giray ile ilişkisi tam tüm hızıyla gidiyor. Adeta Giray biliyorsunuz bu haftaki bölümde tıpkı Görkem'le e, Fatih'in biliyorsunuz arkadaşlar araların bozulmasının ardından bakalım arkadaşlar Doğa ile Fatih tekrardan yakınlaşacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Ama Giray ile dolu dizgin bir aşka devam eden Doğa'yı önümüzdeki bölümlerde Giray'ın tabii ki de kötü bir karakter çıkma ihtimali tabii ki de tekrardan Görkem'in Görkem'le de Fatih'in boşanmasından sonra tekrardan Fatih ile Doğa birlikte olma ihtimallerinin çok yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Sizler de Doğa Fatih'i affetsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım neler yaşanacak, detaylar gelir gelmez de Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.